Değerli izleyiciler, hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum efendim. Zaman Mekan Futbol ekranlarına hoş geldiniz. Süper Lig'de Anadolu takımlarının transfer haberlerinden derlediğimiz programımızda karşınızdayız. 19 Haziran Cumartesi 20 Haziran'a bağlayan saatlerde çekiyoruz. Birkaç dakika önce 20 Haziran oldu, öyle söyleyelim. Saat 12'yi geçti. Bu saatlerde yapıyoruz bu videoyu. Her zaman olduğu gibi önce manşetler ve özetlere yer vereceğiz. Efendim Sivasspor'la başlayacağız yayınımıza. Sivasspor transfer bombalarını birer birer patlatıyor değerli izleyiciler. Konfederasyon Ligi için hazırlanan Yiğidolar listelerinde Norveçli ve Portekizli isimler dışında Süper Lig'den tanıdık isimler de var. Haberimizin içinde yer alacak efendim. Gelelim Yeni Malatyaspor'a. Afrika pazarına açıldı Doğu ekibi. Ganalı, Tunuslu, Faslı yıldızlar dışında onlardan da, yani Malatyaspor'dan da Süper Lig içinde tanıdığımız, bildiğimiz önemli isimlerin gündeminde olduğu bilgisi geliyor. Haber bültenimizde yer vereceğimiz diğer bir takım Göztepe değerli izleyiciler. Göztepe'nin eski aşkları depreşti diyelim. Daha önce sarı kırmızılı formayı terleten bazı isimlerle Göztepe temasa geçti. Haberimizin detaylarında yer alacak. Bugünkü haber bültenimizin son takımı ise Giresunspor olacak. Giresunspor şaşırtıcı bir transfer haberiyle karşımızda değerli izleyiciler. Sırp ve Ukrayna liglerinden bir Brezilyalı ve bir Japon. Evet, Japon bir isimle Çotanaklar ilgileniyor. Haberimizde detaylara yer vereceğiz birazdan değerli izleyiciler. Ama öncelikle bir çağrımız var. Her zaman olduğu gibi kanalımıza abone olmaya size davet ediyoruz. Gördüğünüz gibi Anadolu takımlarına biraz torpil yapıyoruz. Hem TFF 1. Lig'de hem Süper Lig'de Anadolu takımları ağırlıklı olmak üzere transfer haberlerine yer veriyoruz. Sezon açıldığında da tabii ki bu takımların maçlarına değerli yorumcularımızla birlikte daha fazla yer vereceğiz. Şimdi hemen Sivasspor'a geçeceğiz. Bir yaklaşık 5 dakika içerisinde Sivasspor'un hangi gelişmeler var Yiğidolar'da, hangi futbolcuları transfer etmeyi düşünüyor, kimler ayrılıyor onlara bakacağız. Değerli izleyiciler, Teknik Direktör Rıza Çalımbay yönetiminde Avrupa Konfederasyon Ligi için alternatifli bir kadro kurmayı hedefliyor Sivasspor. Transfer etmeye çalıştığı, düşündüğü futbolcuların listesi basına da yansıdı. Bunlardan bir tanesi Başakşehirspor'dan. Evet, Başakşehirspor'un Norveçli futbolcusu Gulbrandsen 37 maçta 11 gol atmıştı. Önemli bir oyuncu. Rıza Çalımbay bu futbolcuyu kadrosunda görmek istiyor değerli izleyiciler. Yine Süper Lig takımlarından Gaziantep FK'da forma giyen Andre Sosa, Portekizli orta saha oyuncusu. O da 30 yaşında ve bonservisi elinde bu futbolcunun. 27 maçta bir gol, 2 asist yapmış bir ön libero. Bu Gaziantep FK'da kendini gösteren bu futbolcuyu Rıza Çalımbay önümüzdeki sezon Sivasspor'a transfer etmek istiyor.
Dışarıdan da transferler var. Mesela Lokomotiv Moskova takımının yıldız oyuncusu Eder. Bu oyuncuyu Kasımpaşa'yı çalıştırdığı dönemde de istemişti Rıza Çalımbay. Önemli bir futbolcu ve bu yıldız ismi Sivasspor önümüzdeki sezon için kadrosunu almaya çalışıyor. Konuşulan bir diğer isim de Marsilya formasından tanıdığımız Oliver Natkam. Kamerun asıllı ve Fransız vatandaşı olan bir futbolcu. İskoçya'nın Celtic takımıyla bir yıl daha kontratı var bu futbolcunun. Geçtiğimiz sezon Marsilya'da 29 maçta 1 gol ve 2 asistle kiralık olarak forma giymişti. 1 milyon euroluk bir bonservis bedeli karşılığında satabiliriz demiş Celtic. Ancak Yunan ekibi AEK da bu futbolcunun peşinde. Henüz 25 yaşında olan bu Oliver Natkam eğer transfer edilirse Sivasspor'a önemli katkı sağlayabilecek bir oyuncu değerli izleyiciler. Yine geçtiğimiz sezon Sivasspor'da kiralık oynayan Beşiktaşlı Tyler Boyd'la ilgili gelişmeler var. Sergen Yalçın bu futbolcuyu kadrosunda istemediğini belirtmiş ve Sivasspor bu sezon geçen sezon kadrosunda kiralık olarak oynattığı bu oyuncuyu artık bonservisiyle almak istiyor. Ayrılıklar da var Sivasspor kadrosunda. Ninga Çatlı sol açık. Hoca bu futbolcuyu yetersiz buldu ve sözleşmesi de bitti zaten, gönderiliyor. Robin Yalçın da daha önceki programımızda da değinmiştik. Ailevi sebeplerden dolayı Almanya'da top koşturmak istediğini belirtti ve artık o da takımdan ayrılacak. Sivasspor'un kadrosunda görmek istediği başka oyuncular da var. Bu oyunculardan bir tanesi Altınordu'dan Oğulcan Ülgün. Ben bu sezon çok takip ettiğim bu oyuncuyu TFF 1. Lig'de Altınordu'nun orta sahasındaki görünmez asker oyunculardan bir tanesi. Yaşı da genç. Bu futbolcu Trabzonspor da istiyor. Kime giderse faydalı olur bu oyuncu, belirtelim. İranlı kaleci Niyazmand ile ilgili de bir ya da Niyazmand mı demek lazım? Yani böyle İngilizce gibi okuyoruz ama doğulu neticede bu futbolcu. Niyazmand'ın da Sivasspor'da hala ismi devam ediyor bu oyuncunun transfer edilmesi konusunda. Fransız savunma oyuncusu Yasin Burhani ve İstanbulspor'un stoperi Patrick Etogo konuşulan diğer oyuncular. Bakalım Sivasspor bu oyunculardan hangilerini transfer etmeyi başaracak efendim. Haberlerimize tabii yer vereceğiz önümüzdeki günlerde. Şimdi 5 dakika içerisinde de Yeni Malatyaspor'u konuşalım efendim. Transfer çalışmaları tam gaz gidiyor Doğu ekibinin ve Elazığspor'dan 22 yaşındaki sağ kanat oyuncusu Cengizhan Akgün 500 bin lira bir bonservis bedeliyle 3,5 yıllığına transfer edildi. Gerçekten geleceğe yönelik önemli bir yatırım olarak bakılıyor Cengizhan'a. Para da bonservis için bir para da ayrılmış ama belli ki Yeni Malatyaspor bu futbolcudan çok büyük beklentiler içerisinde.
Konuşulan bir diğer oyuncu da Nafican Yardımcı, Çorumsporlu, o da genç bir futbolcu. Nafican Yardımcı'nın transferi konusunda Yeni Malatyaspor'un rakipleri var. Tam 4 tane Süper Lig takımı da bir tane TFF 1. Lig takımı olmak üzere pek çok takım Nafican'ın peşinde. Bakalım Yeni Malatyaspor bu geleceğe yönelik yatırımlarından birisi olarak Nafican'ı kadrosuna alabilecek mi? Konuşulan oyunculardan bir tanesi ön libero mevkiinde oynuyor. Portekiz'in Vitoria Guimarães takımından ayrılan 29 yaşındaki Ganalı futbolcu Alhassan Wakaso. 142 maç oynamış bu şimdiye kadar, yani Portekiz Ligi'nde önemli bir futbolcu. Fakat geçtiğimiz sezon sakatlığı nedeniyle sadece 7 karşılaşmaya çıkmış ve şimdiye kadar 2 kere milli olmuş. Yani geçen sezonki sakatlığına kadar oynadığı dönemde çok faydalı olmuş bir oyuncu, çok istikrarlı bir oyuncu. Ama geçen sezonki sakatlığı eğer sıkıntı yaratacaksa Yeni Malatyaspor için riskli bir transfer de olabilir. Hatayspor'da sözleşmesi biten Aybit içinde Fas asıllı Fransız futbolcu içinde girişimler var. 39 maçta 3 gol 5 asistle oynadı. Bu da çok istikrarlı ve beğendiğimiz bir oyuncu. Geçtiğimiz sene Hatayspor'da önemli işler yaptı. Sözleşmesi sona ermişti. Bakalım Yeni Malatya'ya mı geçecek? Başakşehirspor'un orta saha oyuncusu Nijeryalı Azubike'de transfer listesindeki bir diğer oyuncu geçtiğimiz sezon 15 kez forma giydi takımında ve merkez orta saha oyuncusu. Etkili de bir oyuncu. Bakalım Yeni Malatyaspor bu oyuncuyu kadrosuna katacak mı? Konuşulan oyunculardan bir tanesi de Alper Potuk. Aslında Ankaragücü'nden ayrılan bu oyuncuyla ilgili de çok sayıda talipli olduğunu biliyoruz. Göztepe ve başka takımlarda ilgileniyor Alper'le. Yeni Malatyaspor Alper Potuk'a transfer teklifini yaptı, rakamını verdi. İki taraf şu anda düşünüyorlar. Bakalım ilerleyen dönemde birbirlerine yaklaşacak mı bu iki takımın teklifleri? Akhisarspor'un 19 yaşındaki yıldız adayı Semih Görer de diğer bir konuşulan oyuncu. Gördüğünüz gibi Yeni Malatyaspor kadrosuna genç oyuncular katmaya çalışıyor. 19 yaşındaki Semih geçen sezon Akhisar formasıyla 14 karşılaşmada forma giydi. Takımının TFF 2. Lige düşmesinden sonra Semih tabii yeni ufuklara doğru yelken açmak istiyor. Konuşulan bir diğer oyuncu da Kasımpaşa'nın sol beki Tunuslu futbolcu Haddadi. Bonservisi Suudi Arabistan Al İttifak takımında bu oyuncu ve 2,5 milyon euroluk bir rakam konmuş durumda, fatura konmuş durumda Yeni Malatyaspor'un önüne. Onlar da diyorlar ki ya kiralık verin o zaman. Yani geçen sezon zaten Kasımpaşa'da kiralıktı. Bu sezonda bize kiralayın demişler. Bakalım dedikleri gibi olacak mı? Konuşulan başka isimler var. Efendim Kıbrıs Rum kesimi takımlarından Apoel Nikosa'nın futbolcusu Emilio Ensue sağ bek mevkiinde oynuyor. Yeni Malatyaspor'un listesindeki bir oyuncu. Bir diğer oyuncu da Amerika de Cali forması giyen Cabrera kanat forvet oynuyor ve bu futbolcunun da bonservisi elinde. Yeni Malatyaspor bu oyuncuyu önümüzdeki sezon takımında oynatmak istiyor. Efendim, şimdi bir 5 dakikada Göztepe'ye ayıralım isterseniz. Macaristan'ın Újpest takımında oynayan 25 yaşındaki orta saha oyuncusu Vincent Onovo büyük bir ihtimalle önümüzdeki sezon İzmir takımının formasını giyecek. 29 maçta bir gol attı. Ön libero ve merkez orta saha mevkilerinde oynuyor. İzmir'e davet edilmiş Nijeryalı futbolcu büyük bir ihtimalle sözleşme imzalanacak bu oyuncuyla. İlk transfer ise Göztepe'nin ilk gerçekleşmiş transferi ise Altınordu'nun stoperi Kahraman Demirtaş oldu. Kahraman biraz ağır bir oyuncu aslında. Yani boylu postlu bir oyuncu ama biraz ağır bir oyuncu. Yaşı da genç. Herhalde geleceğe yönelik gelişir diye düşünüldü. Altınordu'nun oyuncularını transfer etmek biliyorsunuz moda haline geldi Süper Lig takımlarından. Bu arada eski oyuncularını da Göztepe kadrosuna almak istiyor. Bunlar kim? Serdar Gürler'le Umut Nayır. Şimdi Umut, Altay, Adana Demirspor, Karagümrük ve Sivasspor'un da listesinde olan bir oyuncu. Çok talibi var. Geçen sezon Hırvatistan'ın Hajduk Split takımında kiralık oynadı. 27 yaşındaki bu oyuncu toplam 25 maça çıktı ve 6 gol attı. Bonservisi Beşiktaş'ta ve Beşiktaş bu futbolcuyla bu futbolcuya yol verecek bu sezon, öyle gözüküyor. <coughs> O yüzden de Süper Lig takımları bu oyuncunun peşinde. Diğer bir oyuncu da Serdar. Antalyaspor ile sözleşmesi sürüyor Serdar'ın. Ancak Serdar Gürler eski takımı Göztepe'ye geri dönmek istiyor. Bu yüzden bu futbolcunun transfer edilmesi ihtimali yüksek. Konuşulan bir oyuncu da Samsunspor kalecisi Nurullah değerli izleyiciler. 600 bin euroluk bir bonservis bedeli teklif etti Göztepe. Ancak Samsunspor 1 milyon euro artı sağ bek Kerim'i transferde koydu masaya ve şu anda pazarlıklar şimdilik dondu. Bakalım tekrar ısınacak mı? Konuşulan bir oyuncu Alper Potuk. Ankaragücü'nde bir yıllık sözleşmesi var ancak ayrılacağına kesin gözüyle bakılıyor. Ankaragücü zaten ekonomik sıkıntılar içerisinde, bu oyuncuyu satmak istiyor. Göztepe'nin yanı sıra Yeni Malatyaspor bu futbolcuya talip. Bir gurbetçi oyuncunun adı da geçiyor Göztepe'de. Şefik Abalı 19 yaşında, Avusturya'nın Wagner Innsbruck takımında stoper olarak oynuyor. Daha önce Avusturya U18 takımında forma giydi ve şimdi daha sonra da Türk Türkiye'de U19 milli takımına davet edildi. Türkiye'yi seçti yani milli formu olarak. Bir yıl daha sözleşmesi var ve bonservisi için Göztepe görüşmelere devam ediyor bu oyuncuyla. Efendim son olarak Giresunspor'u konuşacağız. Bir 5 dakikamız da Giresunspor için var. Yeni sezonda Süper Lig'de oynayacak olan Giresunspor'un son bombası Sırbistan Ligi'nde oynayan bir Asyalı forvet. Emin adımlarla ilerliyor Giresunspor transferde ve Sırbistan'ın Partizan takımında geçen sezon 40 maça çıkan 21 gol ve 10 asistle oynayan Takumo Asano, bir çekik gözlü Asyalı yıldız önümüzdeki sezon Giresunspor formasını giyebilir. Çünkü sözleşmesi 3 Mayıs'ta bitti ve bonservisi elinde bu oyuncunun. Efendim Giresunspor için diğer bir iddiada Ukrayna Süper Ligi'nde Dnipro takımında forma giyen ve sözleşmesi yine sona ermiş bir başka stoper Baselar. Brezilyalı 19 maçta 2 gol ve 1 asist yapmış 31 yaşındaki bir futbolcu. Oldukça tecrübeli, oynadığı takımlarda Ukrayna Süper Ligi de Türk Süper Ligi'ne denk sayılabilecek bir lig. İyi futbolcuları var. Özellikle Brezilyalılar buradan çok iyi performans gösterip başka takımlara, Avrupa ülkelerine gidiyorlar. Türkiye'ye de gelenler var. Giresunspor bu oyuncuyu transfer ederse çok yararlı olabilir. Konuşulan diğer isimlerde daha önce de söylemiştik. Yunan Süper Ligi takımlarından Volos'ta forma giyen Portekizli Renato Santos 29 yaşında. Daha evvel Portekiz'in İspanya, yani Portekiz Ligi dışında İspanya ve Yunan Ligi'nde forma giymiş. Gayet tecrübeli bir oyuncu ve bence bu oyuncu transfer edilirse faydalı olur değerli izleyiciler Giresunspor'a. Konuşulan bir isim de kaleci Ramazan Köse, yine Gençler Birliği'nin sağ kanat oyuncusu Sefa Yılmaz, eski Denizlisporlu sol kanatlı da oynayan Şilili 28 yaşındaki Sagal, bu oyuncular hep listede. Erzurumsporlu Emrah Başsan neredeyse Süper Lig takımlarının tamamının listesinde olan bir kanat oyuncusu. Giresunspor'un da gönlü Emrah'ta. Bakalım kime yar olacak. Trabzonsporlu Marlon, Ankara Güçlü Orgill ve Fenerbahçe'den tanıdığımız faslı futbolcu Nabil Dirar, Giresunspor'un önümüzdeki dönem için kadrosunda kadrosunda oynatmak için zemin yokladığı diğer futbolcular. Tabii göreceğiz hangilerini alacak, hangilerini almayacak. Hep beraber izleyeceğiz. Biz de kanalımızda yer vereceğiz. Değerli izleyiciler, ben yavaş yavaş programı kapatıyorum. Şimdi elimizde bugün bu takımların bilgileri var. Ama hangi takımlardan bilgiler gelirse biz onları derleyip topluyoruz. Anadolu takımlarına da biraz hafif bir torpil yapıyoruz. Bu bir gerçek. Önümüzdeki dönemde hem TFF 1. Lig'de hem Süper Lig'de hem Avrupa Liglerinde transfer haberlerini Zaman Mekan Futbol'da göreceksiniz efendim. Bizi izlediğiniz için çok teşekkür ediyor. Hepinize sevgiler, saygılar sunarak bugünkü yayınımı da kapatıyorum efendim. Yeniden görüşmek üzere.